Eski Perakendeci Hal binasının yıkılmasının ardından Tire Belediyesi buraya yapılacak en uygun projeyi mini bir referandum yaparak halka sordu. Belediye binasına konan mühürlü sandığa kendi görüşleri doğrultusunda oy kullanan vatandaşlar proje hakkında söz sahibi oldular. İki hafta boyunca belediye binasında kalan sandıkta bin yüz yirmi üç kişi oy kullandı. Bugün saat on üçte basın mensupları ve vatandaşların huzurunda belediye kültür salonunda sandık açıldı. Açılan sandığın oy sayımını Belediye Başkanı Tayfur Çiçek bizzat takip etti. Yaklaşık bir saat süren oy sayımında sekiz yüz elli iki oy altı otopark üstü iş merkezi yapılacak olan projeye çıktı. Meydan projesi ise vatandaşlar tarafından pek rağbet görmezken burası meydan olsun diyenlerin sayısı ise iki yüz altmış ikide kaldı.
Yedi oldu iş merkezi.
beş oy görevli memurlar tarafından geçersiz sayılırken dört oy ise boş çıktı.
İş merkezi. İş merkezi dokuz.
Açık söylemek gerekirse ben iş merkezi olarak düşündüm. Çünkü e, dediğim gibi alanları gördük Avrupa'da, meydanları gördük. Meydanların etrafında anıt binalar var. Yani bizde maalesef biz orta yerde bir çirkin yapılaşmayı ortadan kaldırdık ama çevresindeki yapılar gene e, bir meydanın etrafını süsleyecek e, evsafta yapılar değil. E, onların iyileşmesini de bekleyemeyiz. Yani bizim amacımız neydi? Buraya modern bir iş merkezi haline getirip çarşı yeteri kadar aşağı kaydı. Tire'nin çarşısının e, ölmemesi, a, burada tutunmasıydı. Yani inşallah buraya gene markalar gelecek. Halkımızın buraya çıkması için, çarşıya salı günü dışında çıkması için e, bir takım sebepler oluşacak burada. Markalar gelecek ve Tire'nin bu merkezi daha uzun yıllar canlı kalacak bu sayede. Meydanları aşağıda modern Tire'de, meydanlar, göletler Tire dışında, onları zaten planlıyoruz ve yapıyoruz. Yani meydan sıkıntımız olmayacak. Yani meydana gelen, oturan bir insan etrafında bir manzara, bir bina, bir güzellik görmek ister. E buranın öyle bir özelliği yok. Kimse çoluğun çocuğunu alıp da gelip burada hal binasında balıkhaneye bakaraktan oturmaz yani, değil mi? Veya şiş köftecilere bakaraktan. Efendim?
Bence yok. Burası açıkla, tabii yıkılınca ferahladı. O ferahlık insanların hoşuna gitti. Ama e, yapılacak binalarda e, iç avlu olacak, üstte fast food tarzı e, oturma birimleri olacak, yeşil alanlar olacak, e, sineması olacak. Yani e, güzel bir inşaat olacak.
Başkanım şey nasıl devam edecek?
Aynen devam edeceğiz. Şehrimizi yönetmeye halkımızla beraber e, devam edeceğiz. Meclisimizle oylayacağız ama oy sayısındaki üstünlükle yetinmeyeceğiz. Halka da böyle e, halkın fikrini soraraktan e, yani verdiğimiz kararları halkımızla paylaşacağız.